Bosna Kraliçesi Katarina Bahadır Paşa tarafından çoktan yakalanmıştır.
Hünkârım, biz burada bir düğümü çözmek için uğraşır iken siz onların nefesini kesecek hamleyi yapmışsınız.
Altınlar ve Katarina elimizdeyse can suyunu yitirdiler demektir.
Öyle.
Gayrı bize düşen de bellidir.
Sabırla beklemek.
Sabır? Sultanım, kolları kanatları kırılmıştır gayrı. Neyin sabrıdır bu?
Yüreğinde tüten intikam ateşi gözlerinden bellidir. Lakin Kral Matyas gibi zinhar intikam körlüğüne düşmeyesin. İshak,
Sultanım,
yüreğinde zafer iştahı kabarır. Vezir-i Azam makamında kazanacağın ilk zafer iştahı. Lakin o iştaha dizgin vurmayı bilemedin mi? Bozguna uğrarsın.
Allah korusun hünkârım.
Doğan Paşa,
Hünkârım.
yüreğinde kılıç özlemi depreşir. Görürüm. Amansız cenklerin yiğit kurtçusunu arzularsın. Ama kuzu postuna gizlenmiş kurtları görmeden atılırsan av olursun. Ellerindeki altınlar ve tahıllar yetmeyecek. Birbirlerine düşecekler. Biz kılıçlarımızı bileylerken onlar birbirini yıpratacaklar.
İnşallah.
Vakit onların aleyhinde işleyecektir. Önümüze düğümledikleri urganı kendi boğazlarına geçirecekler. Ve bizim vaktimiz gelende son darbeyi fetih kılıcımızla başlarına indireceğiz.